Merhaba, Foneria Portföy Yöneticisi Semih ben. Haftalık piyasa analizine, daha doğrusu günlük piyasa analizine global tarafla başlayalım. Global tarafta karışık bir haftayı geride bıraktık aslında. Görece iyi gelen bilançolar endekslere destek sağlarken özellikle Fed'in yakından takip ettiği PCE datası enflasyon korkularını yeniden alevlendirdi ve bunun üstüne büyüme datası da beklentilerden bayağı düşük gelince çarşamba günü FOMC'de Fed'in şahin bir tutum sergilemesi neden olabilir aslında bu data seti. Fed'in faiz kararı öncesi vadeli kontratlara bakacak olursak, vadeli kontratlarda faiz indirim beklentisi 30 baz puana kadar düşmüş durumda ve ilk faiz indirimi de Eylül ayına ötelenmiş durumda. ABD 10 yıllık tahvil faizi haftaya 4.67 seviyesiyle başlıyor. Geçtiğimiz hafta Kasım 2023'ten bu yana gördüğü en yüksek seviyeyi test etmişti. 4.74 seviyesiyle. Güvenli liman altın tarafına bakacak olursak da altınla ters korelasyon hali bir miktar değişmiş durumda 10 yıllıkların. 2331 seviyesinden haftaya başlıyor altın. Özellikle jeopolitik gelişmeler, reel faizlerin geri gelmesi ABD'de, yine ülkelerin rezerv birikimlerine devam etmesi altının katalizörleri diyebiliriz. S&P 500 Cuma günü %1 değer kazandı. Yine Nasdaq teknoloji hisselerinin yoğunlukta olduğu Nasdaq tarafında %2 üzerinde bir kazanç vardı. Dow Jones birazcık daha sınırlı bir getiriyle 0.40 primli kapattı günü. Vadeli tarafta hem Avrupa hem de ABD'de yeşil renk hakim bugün de. Yurt içi tarafa bakacak olursak da yurt içi tarafta geçtiğimiz hafta Cuma günü haftalık para ve banka istatistikleri açıklandı. Burada bir miktar rezervlerle geri çekilme görsek de iyi bir Nisan ayı geçirdiğimizi söyleyebiliriz. Varlık sınıflarına bakacak olursak da endeks tarafında TL bazlı tarihi yüksek seviyede kapanış yaptık. BIST 100 haftayı 9915 seviyesinde kapattı. Dolar bazlı 305 dolar seviyesindeyiz. Burası önemli bir direnç. 305 doların üzerindeki hareketlerde kalıcılık sağlanırsa 312 dolar ve ardından 322 dolar haftalık direnç olarak takip edebileceğimiz seviyeler. Son olarak kur tarafı. Kur tarafında reel olarak değerlenme devam ediyor. 32.43 seviyesinden haftaya başlıyoruz. CDS tarafı da 300 puanın hemen üstünde 306 seviyesinden haftaya başlıyoruz. Bu hafta enflasyon verisi var hafta kapanışında. Onu takip edeceğiz. Benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.